Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Fi Zilal el-Akide el-İslamiye'nin dersine devam. Değerli kardeşlerim, soru <clears throat> ama önemli bir mesele. Ma hiye şurutul intifai bi kelimeti tevhidi? La ilahe illallah kelime-i mübareke-i tevhid içindir. Ebedi hayatının kurtuluşu için vazgeçilmez bir tevhid kelimesi. Cennetin anahtarı. O olmasa cennete gidemezsin. Ama hocam la ilahe illallah'ın, kelime-i tevhidin istifade etme şartları nelerdir? Yani sen la ilahe illallah diyorsun, ağzından la ilahe illallah çıkıyor ama bazı insanlar hiç amel etmiyor. Firavun da la ilahe illallah dedi deniz altında. İstifade etti mi? Etmedi. Ama Yunus aleyhisselam o da deniz altında, balın karnında söyledi, istifade etti. Acaba şimdi beşeri sistemlere tabi olan, düzenlerine göre yaşayan, çağdaş firavunlara etbalık yapan, toz dahi kondurmayan La ilahe illallah'ı faydalı mıdır, değil midir? Bizim insanlar la ilahe illallah diyor, geçiyor. Manası nedir? Allah vardır dedi. Bu la ilahe illallah'dan istifade etmez. Onun için bu ders çok önemlidir. Kelime-i tevhidi söyleyip, kelime-i tevhidden intifa, istifade etmek şartları nelerdir? Cevap: Evsalaha ehlül ilmi ila seb'a şurut. Kaç şart var? Alimler Kur'an inceliklerine bakmışlar.
La ilahe illallah'ın şartlarını Kur'an'dan istinbat ederek 7 tane şart. La ilahe illallah söyleyen için 7 tane şartı olmadığı anda La ilahe illallah 5 kuruş ona fayda vermez. Ha la ilahe illallah dedi, ha yaylalar yaylalar dedi. Çok zor bir yere. Acem, <clears throat> Arapça bilmez, kavram manasını bilmez. Öde ağzından geleni şeyh ve sofi söyler. Akşama kadar şeyh diyor ki müridine la ilahe illallah diyeceksin. Ne şeyh bilir ne mürid bilir. Ne tatbik ederler ne ona göre yaşarlar. Bu fayda verir mi? 7 tane şartlarını bileceksin. Bu 7 tane şartlar da kimse cebinden çıkartmamış. Kur'an mektebinden istinbattır. 1. El-evvel el-ilmu bi kila rukneyha en-nefi vel isbatı iyi bileceksin. Yani ağzından çıkanı kulakların işitmeli. Anlayarak, bilerek, neler söylediğini bilerek söylemen lazım. El-ilim, el-ilmu kablel amel. Onun için bu da değerli kardeşim Muhammed Suresi 19. ayetinde فَعْلَمْ اَنَّهُ لَا ilahe illallah. Niçin fe'leminde geldi? Sen la ilahe illallah'ta fe'lem olmazsa bizim Anadolu insanı, alemi İslam'ın genel insanları fe'lemi yok ki la illallah'dan istifade eylesin. Adam diyor la ilahe illallah'ın manası nedir? Dedi Allah'tan başka ilah yoktur. Tamam. Onun manası nedir? Yani Allah vardır, Allah yaratıcıdır. Hayır. Hiçbir peygamber bile anlamamış. Hiçbir mümin böyle anlamamış. Senin söylediğin la ilahe illallah'ın manası değildir. Allah yaratıcı diye mana geçmez ki içinde. Allah'tan başka kimse yaratıcı değil. La ilahın manası bu değil ki. Öğreneceksin. Onun için önce fe'lem lazım. Sonra la ilahe illallah sende ilim manasını, muhtevasını, isteklerini bilmediğin müddetçe akşama kadar la ilahe illallah desen de boşunadır.
Hatta bu konuda bazı hadisler var ha. Gelecekte toplum la ilahe illallah diyor. La ilahe illallah onları cehennemden kurtarmaz. Sahih hadisler var ha. Araştır. Adam la ilahe illallah diyor, eski tas eski hamam. La ilahe illallah diyor, demokrasi devam. La ilahe illallah diyor, laiklik devam. La ilahe illallah diyor, ırkçılık, faşistlik devam. La ilahe illallah diyor, izimlerine, yollarına devam. Değişmedi. Şimdi fe'lemi yok ki illallah olsun. Fe'lem anahtar. İki dişi var. Anahtarın bir dişi kırılırsa kapı açamazsın. La ilahe illallah'ın iki tane dişi var. La ilahe bu bir diştir. Önce nefi. Tüm tağutları sileceksin. Sonra illallah ikinci diştir. Neler yaptığını, nasıl bir mesaj verdiğini, peygamberler la ilahe illallah'dan ne anladı? Sahabeler ne anladı? Selef-i salihin ne anladı? Sen ne kadar din iman bilirsin ki? İkinci şart. Ethani el yakinu bi medlulihi. La ilahe illallah'ın medlulunu, manasını yakin edeceğin, kalbinde, imanında tasdik edeceğin, şüphen olmayacaktır. Bu da Hucurat Suresi 15. ayetten alınmıştır. İkinci şart. İnnemel mu'minun, ancak müminler, ellezine amenu billahi ve rasulihi, Allah ve Resul'e iman getirmiş, sümme lem yertabu, yakinidir ha, imanı sarsılmaz, şüphe yok, şüphe barındırmaz. Ve cahedû bi emvalihim ve enfusihim fi sebilillah. Allah yolunda malıyla, nefsiyle mücadele verendir. Sonra ez cümle ulaike humus sadikun. Onlar sadıkların ta kendisi. İşte sadık budur. La ilahe illallah'ı doğru söyleyen, imanın sıdkına varan bu kişilerdir. Üçüncü nokta değerli kardeşim. Es-salis es-sıdkul münafi lirraddi ve terk. Sıdık.
Yani la ilahe illallah tasdikle beraber tatbikat. Red yok. Terk yok. Yolda dökülme yok. La ilahe illallah diyen bir adam tasdikine, imzasına sahip çıkmalı. 2 gün sonra bu işin tahtili yok. Bu işin zorluğu çok. Bu sıkıntılı bir la ilahe illallah. Bu dava dökülenler cennete gitmez. Yolda dökülenler sıdka sadık değildir. Adam 2 gün sonra reddiye çekmiştir. 2 gün sonra davayı terk etmiştir. Yaşım 60'a doğru arkama bakıyorum, macera olan hayatımda %1'i kalmadı. La ilahe illallah deyip tağuta red, 2 gün sonra vazgeçiyor. Ya partici olur, ya vurucu kırıcı olur, ya örgütçü olur, ya bir yere takılır. Kendine göre bir din yaşar. Ve rabi'u, dördüncüsü, el-ihlas. İhlas şarttır ha. İhlas yani bu dava içinde ihlas girdireceksin, riyakarlık girdirmeyeceksin. Aksi takdirde ihlas olmadığı anda iflas olur. Ebedi hayatta iflas. Bu da Zümer suresi 11. ayetten alınmıştır. Kul inni umirtu en a'budallah. Ben emir olundum. Allah'a kulluk yapmaya emir olundum. Nasıl? Muhlisan lehu'd-din. Dinde arındırılmalı bir din ha. İhlas anladınız mı? %100 İslam. Efendim %90'ı İslam, %10'u da demokrasi. %50 İslam, geri kalanları da benim isteklerim, hevai nefsim. Bu muhlisine lehu dine değil ha. Bu ihlas arındırma dini değil. Bila teşbih bir tabak yoğurt düşünün. Tabak hepsi yoğurttur. İçine birkaç damla zehir girerse yer misin? Yemez korkudan. La ilahe illallah tevhid dinin ihlasıdır. İçinde biraz demokrasi olsa, biraz laiklik olsa, biraz sosyalist olsa, biraz komünist olsa, Biraz da hevai nefsim kendime göre bir din. Allah bu dini kabul etmez. %100 arındırılmış din ha. İhlas bu demek. Riyakarlık girdiremezsin. Yarı buradan yarı buradan olmaz. Misal vereceğim. Bir tane sahabe tüm cihat çeşitlerine katıldı. Hatta Bedir'de dahi yaşadı. Bedrül Kubra. Hangi sahabeydi? Hatim bin Ebi Belta'a. Yanlış söylemeyeyim. O Hatib bin Ebi Belta'a, bu değerli sahabe Cihadül Kubra, Bedrül Kubra'da dahi yaşadı. Çocukları Mekke'deydi. Mekke'de amca çocuklarıydı onların. Muhacirlerin amca çocukları. Bizde olsa nasıl derler? Türkü Türkçülük yapar, Kürdü Kürtçülük yapar, Arabı Arapçılık yapar. Böyle değil. Allah Resulü 23 sene kavmine karşı mücadele verdi. Kulakları çınlansın. Çamurdan olsan roman olsun diyorlar. Bu din midir? O sahabe çocukları Mekke'deydi. Bir mektup gönderdi. Hz. Muhammed'i övüyor mektupta. Allah Resulü gelir. Tek de gelirse sizi paspas eder. Allah'ın gücü onunla beraberdir. Ceyşu Muhammed'in kelleyl. Gece gibi çok manası ha. Yecri keseyl. Mektupta böyle yazıyor ha. Tek de gelse sizi paspas eder ey Mekkeliler. Ey müşrikler. Yavrularıma karışmayın. Allah Resulü Allah tarafında idare ediliyor. Zulüm etmeyin. Nasihatta bulundu. Hoh bahçesinde Hazreti Ali ve Mikdad bin Esved tarafında hatırlıyorsunuz. Mektup alındı. Getirildi Resulullah'ın huzurunda. Hatib bin Ebi Belta'a Bedir aslanlarındandır ha. Mektup göndermiş. Ömer de orada oturuyor. İman getirmiş Hatib Belta'a. Cihada katılmış. Malıyla, canıyla, vaktiyle, nakdiyle her şey yapmış. Bir mektup gönderdi, bir mektup. O da tağutları övmüyor, korkutuyor. Çocuklarına karışmasınlar. Ömer iki rivayet var, Zadül Maad'da geçer. Bir rivayette ya münafık dedi, sahabe, Bedir sahabesine, Hatib bin Ebi Belta'ya, başka bir rivayette ya kafir dedi.
Değerli kardeşim, İslam dini muhlis ister. Muhlas ister. Arındırılmış bir din. Sahabe Müslüman olurken pantolonu şirkten, gömleği İslam'dan. Böyle bir din yok. Tepeden tırnağa İslam'a girerdi. Din buydu, öyle değil. Yani Allah'ın dinini kendine benzetmiyorlardı. Kendileri Allah'ın dinine benziyorlardı. Tamamen girerlerdi. Ya eyyühellezine amenu udhulu, girin fissilmi, İslam'a, dikkat edin, kafeten, şeddeli meddeli kelime-i musakkale, ağır bir güçtür. Tamamen İslam'a teslim olun. Ve illa siz kurtaramazsınız. Beşinci madde. El hamis 5. El kabulu leha zahiren ve batinen. La ilahe illallah diyen ağzından çıkan cümlelerin kulakları işitmeli. Zahiren, batinen bunun manasına, La ilahe illallah'ın mesajına teslim olmalı ve illa fayda vermez. Misal, adam susuzdur ama su içmiyor. İkide bir su diyor. Akşama kadar su diyor. Ağzıyla su dese susuzluğu giderdi mi? Gidermez. Hakeza aç ise, ekmek dese susuz açlığını giderir mi? Gidermez. <clears throat> Adam la ilahe illallah diyor. Zahiren, batinen, tatbiken, sülûken yaşamıyor. Bizim toplum gibi demokrasi yaşıyor, dinden de dem vuruyor İslam'dan. Bu fayda verir mi? Bu şartta Zümer suresi 54'ten çıkar. İnnehum, Yosafat 35, yanlış söyledim. İnnehum kanu izâ qîle lehum la ilahe illallah yestekbirûn.
Siz o cehenneme giden etba' ve metbu', cehenneme giden başkanlar, reis ve mer'us, cehenneme giden hakim ve mahkum. Niçin cehenneme gittiler? Onun illetini söyler ha. Saffat suresi 35. Çünkü o topluma, o devlete, o kavma, o çevreye La ilahe illallah hakikaten anlatılsaydı yestekbirun köklere binerlerdi. Hocam bizim şu anda müezzinler durmadan la ilahe illallah söylerler. İmamlar la ilahe illallah söyler, minberde, mihraplarda bağırırlar, çağırırlar. Ayda da 50-60 bin, 70 bin lira para alırlar. Bilal-i Habeş de la ilahe illallah dedi, bir ton dayak yedi. Seyyid Kutup la ilahe illallah dedi, asıldı. Şeyh Saidler Allah dedi diye iplere gitti. Bu nasıl mana verilir? İşte la ilahe illallah'ı ağızda söyleyip yaşamayanlar ya da la ilahe illallah'ın manasını, Arapçasını söylüyor, kendi dilinde manasını bilmiyor. Bu yaşamayan, zahiren, batinen la ilahe illallah hayatına göre yaşamayan, hayatına indirgemeyen, bunlar kibirlidir, gururludur. Ehli kibir cennete gelmezler. Söyler ama yaşamaz. Ve sadis, az kaldı. Altıncı şart, la ilahe illallah'dan istifade etmek için el-inkiyadu leha zahiren ve batinen. Biraz evvel zahiren batinen kabul. Şimdi zahiren ve batinen teslim. Ben la ilahe illallah'a teslim oldum. Onun için senin ismin Müslim'dir ha. Sana niçin Müslim diyorlar? Teslim oldu. Nereye? La ilahe illallah'a. Nedir la ilahe illallah? Kur'an'ın söylediği, tefsir ettiği kelime. Sahabelerin anladığı, peygamberlerin anladığı. İşte Anadolu'da bu iflas vardır.
La ilahe illallah'ı bilmiyor. La ilahe illallah'a teslim olmuyor. Toplum olarak, fert olarak, aile olarak nasıl cennete gidecek değerli kardeşim? Bu da Zümer 54'ten alınmıştır. La ilahe illallah'a kalben ve kaliben, lafzan ve batinen teslim olman lazım. Ve enibu ila rabbikum. Allah'a dönün. Ve eslimu lehu. Allah'a teslim olun. Adam dedi ben devletimin Müslümanıyım. Yani kıl beşini yap işini. Vallahi bu Allah'ın dini değildir. La ilahe illallah'ın hiç anlamamış, manasından müflis olan çevreler. Evet, yedinci ve son şartı, şartları çok da 7 tane saydık, Kur'an mektebinden alındı. El muhabbetu leha ve li ehliha vel buğd min a'daiha. La ilahe illallah bir müminin mizanıdır. Bir müminin ölçüsüdür. Bir müminin yaşantı çizgisidir. Kırmızı çizgisidir. O çizgiyi geçen mümin sevmez. وَلَوْ كَانُوا آبَاءَهُمْ اَوْ أَبْنَاءَهُمْ اَوْ اِخْوَانَهُمْ اَوْ عَشِيرَتَهُمْ. Babasını dahi reddeder. Fakat o çizgi içinde La ilahe illallah'a göre yaşamış, ona göre hayatını direktif mizana almış, mümin onu sevmeye mecbur, kollamaya mecbur, velayetini vermeye mecbur. Demek müminin bakışı, mizanı La ilahe illallah mizanıdır. Ama adam ne yapıyor? Kavmimden olsun, ırkçı faşist öyle düşünüyor. Kafataslı cehennem kömürü. O da öyle düşünüyor. Benim düzenimden olan, benim fikrimden olan, benim ırkımdan olan, artık ırkı da ne kadar ırkı ha? O Türk geçinen, Kürt geçinen belki daha fazla Ermenidir. Allah akıl fikir versin. Allah için sever, Allah için buğz eder. Bak la ilahe Allah için buğzdur. İllallah Allah için sevgidir. El hubbu lillah vel buğdu lillah. La ilahe illallah'ın özü. İçinde ha, içinde. Bu son cümlede Ali İmran 31. ayetine bakın. Bu şart o ayetten çıkar. Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah. Eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Ben Mekke'de nasıl yaşadım? Ben Medine'de nasıl yaşadım? Nebevi metot nasıldı? Ben la ilahe illallah'ı nasıl anladım? Ben la ilahe illallah'ı nasıl millete aktardım? Fettebi'uni. Bana tatbiken tabi ol. Nebevi metotta, imani noktalarda ahlakımla ahlaklan, sülükümün yolunda yoldaş ol demek istiyor. O zaman yuhibbukumullah. Allah sizi sever. Adam diyor ben Allah'ı severim, Allah da beni sevsin. Hayır. Sen Allah'ı seviyorsan, İslam'ı seviyorsan, Resulullah'ın Mekke'de, Medine'de yaşantısına bakacaksın. Nebevi metot nasıldı? Allah Resulü Mekke'de daimen la ilahe illallah söyler, ona göre yaşar, güzel bir dille söyler, insanlara aktarır. Hiç parti kurmadı, hiç puta tapmadı, hiç örgüt kurmadı, kimseyi öldürmedi. Sümeyyeler şehit olmasına rağmen. Nerede kendi yerini savundu? Medine'ye geçtikten sonra İslam müesseselerini, camialarını, medreselerini, müesseseyi kurdu. Mescid-ün Nebevi kurdu. Mescid-ül Kuba'yı kurdu. İslam merkezlerini kurdu. Ve sonra saldırana karşı yerini, yürünü, devletini korudu. Cihad-ı difaı başladı. Değerli kardeşlerim, La ilahe illallah kelime-i tevhidin, ebedi kurtuluşun sigortası, ebedi kurtuluşun pasaportu, ebedi kurtuluşun vizesi, 7 tane şartlarını söyledim. Allah hepimizi uyandırsın. Bu şartları tatbik edenlerden eylesin. Bu 7 şartlar da hevai nefsten, işkembe-i kubradan değil, Kur'an mektebinde sabittir. Anadolu insanı, Acemleri, Türkü, Kürdü, Arabı, Lazı, Çerkezi bunu bir daha öğrenmeli. Aksi takdirde Allah'a cevap veremezler. Ki şu ana kadar zaten çoğuları anlamamış. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.